Aşık be. Bir türkü söylesene şu kardeşin için. Ama şöyle acıklı olsun. Böyle yollar uzasın, hiç bitmesin. Söylerim tabii komutanım ya. Ne demek?
Karadır kaşları, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramı azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramı azdırır.
Abi, sen kötü bir şey yapmadın değil mi?
Yaramı sarmaya
Yaptım koçum.
yar kendi gelsin.
Çok kötü bir şey yaptım. Hayatımın içine ettim.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur.
Pişman mıyım? Gibi pişmanım. Lafımdan geri döner miyim?
Nazlı yarın hayali karşımda
Dönmem. Dönemem Çaylak.
Öyle büyük konuşma abi.
durur.
Çünkü aşk büyük lafları döndürür, dolaştırır.
Ormanlardan aşağı aşar gezerim.
Neyse anladın sen onu.
Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim.
Ne oldu, bulabildin mi?
Evet buldum ama sinyal sınır dışından geliyor Erdem Albayım.
Sınır dışı mı?
Evet, Zurin köyü. Bu ateşin orada olduğuna inandığı köy değil miydi?
Evet. Ateşi bulmaya gitti aklınca. Kızım sen delirdin mi ya? Bu cesareti nereden buluyorsun?
Kimin kızı?
Fethiler sınır dışındadır hala. Hemen haber vereyim. Allah korusun başına bir iş gelmeden bulsunlar. Üst komutanlığa da bilgi verip emir ve görüşlerini alacağım.
Tamamdır.
Ben bu kızla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum Eylem.
Komutanım.
Fethi neredesiniz?
Dönüş için yola çıktık komutanım, geliyoruz.
Fethi, bir sorunumuz var. Nazlı Zurin köyüne gitmiş.
Nazlı mı? Nasıl gitmiş komutanım?
Bilmiyorum Fethi, bilmiyorum. Telefon sinyalinden yer tespiti yaptık. Saatlerdir ulaşamıyorum.
Tamam komutanım, biz kontrol ederiz. Yakınız bölgeye zaten.
Tamamdır Fethi. Ben de hemen yola çıkıyorum. Sürekli iltibat halinde olalım.
Emredersiniz.
Ne oldu komutanım?
Nazlı. Karabatak'ı bulmak için sınır dışına çıkmış.
Zürin köyüne mi gitmiş?
Aynen.
Nasıl yapar böyle bir şey ya? Delirdi mi bu kız?
Keşanlı köye dön. Bir bakalım. Erdem komutanım da yolda beyler.
Anlaşıldı. Komutanım bu tarafta.
Hadi.
Komutanım. Şuradaki.
Bu telefon onun telefonu mu?
Evet, yakalayayım derken düşmüş.
Ya sinyalini takip ettilerse? Ya şimdi yoldalarsa, buraya geliyorlarsa ne olacak? Niye daha önce bana söylemedin?
Kızarsın diye korktum, ne bileyim. Bana inanmazsın sandım. Hafızan yerine tam gelmedi ya. Gördüğünü bilseydim söylerdim.
Çabuk Dragan'ı arayalım. Dragan'ı arayalım, gelip alsınlar bunu buradan. Geldiler. Geldiler.
Nasıl geldiler?
Nasıl geldiler? Gelecekler tabii. Adamlarını buradan mı bırakacaklar? Git çabuk kızı hazırla.
Efe.
Evde yoklar gibi.
Dikkatli olun. Çaylak.
Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Geç.
Anne ne oluyor? Nereye gidiyoruz?
Korkma kızım. Arka koltuktaki abla var ya, o hasta. Onu doktora götüreceğiz.
Çok mu hasta?
Çok hasta kızım, çok hasta.
Niye çalışmıyor bu ya?
Ne bileyim niye çalışmıyor?
Çalıştır şunu artık.
Komutanım. Şuna bir bakın. Nazlı'nın telefonu bu. Beyler, her yere bakın. Her deliğe bakın.
Çalıştı.
Dragan'ı arıyorum ben.
Tamam ara. Hemen gelip alsınlar bizi.
Komutanım, bir araç hareket ediyor arkadan.
Aşık aracı al. Nazlı olabilir bu. Erdem komutanıma haber verelim. Hadi beyler, hadi. Komutanım.
Ne durumdayız avcı?
Komutanım geldiğimizi anlayınca kaçtılar. Yetişemedik. Etrafı aradık ama bulamadık. Yakın üslere haber verdik.
Kaçtıkları aracın bilgisi var mı?
Muhtardan aldık komutanım. Harekat merkezine bildirdik. İHA komutanlığıyla da iletişime geçtiler. Bölgede arama çalışmaları devam ediyor. Bulacağız komutanım.
Bulacağız tabii. Bulacağız da bu kız buraya kadar tek başına nasıl gelir? Nasıl böyle bir delilik yapmaya kalkar?
Karabatak'ın buralarda bir yerlerde olduğuna inanıyor demek ki komutanım.
Aradık taradık yok işte. Yok.
Anlaşıldı komutanım. Sağ olun.
Ne oldu?
Haberleri iyi komutanım. İHA'mız aracın yerini tespit etmiş. Koordinatları gönderiyorlar Aşık.
Hallediyorum komutanım.
İyi. Hadi araçlara.
Anlaşıldı. Sağ olun. Biz bölgeye intikal ediyoruz. Komutanım, İHA'lar aracın görüntüsünü almış. Sahar bölgesinin 3 kilometre kuzeyindeki eski bir depoya girmişler.
Ne kadar kaldı Aşık?
Komutanım yaklaştık sayılır. Bu yolu takip edersek eğer 7 kilometre sonra varırız.
Bas Mücahit, bas!
Yetişeceğiz komutanım.
Dayan Nazlım, dayan. Dayan güzel kızım.
Sık kafasına. Gebert gitsin. Mahmut öldür şunu. Öldür. Mahmut öldür. Öldür bitsin artık.
Etrafınız sarıldı, teslim olun.
Baba! Baba! Allah kahretsin. Geldiler işte. Allah senin belanı versin. Yine bunun tuzağına düştük.
Ateş dur ne olur. Ne olur dur, babam geldi Ateş. Birlikte gidelim buradan, yalvarırım sana. Ne olur hatırla beni, yalvarırım.
Bırakın silahları, kimse ölmesin.
Eğer içeri bir adım atarsanız kız ölür. Duydunuz mu?
Ne yapıyoruz komutanım?
Ne diyor bu komutanım?
Bekleyin. Nazlı iyi misin?
Yardım edin! Yardım edin! Yardım et baba Ateş!
Sus dedim sana. Sus dedim, kes sesini.
Bırakın kızı, teslim olun. Kimse ölmesin.
Ne yapacağız? Bulmuşlar yerlerini. Yardıma gidelim mi?
Olmaz. Çok riskli.
Etrafınız sarıldı, teslim olun.
Mahmut, askerler depoyu sarmış. Biz dışarıdayız.
Ne yapacağız şimdi?
Hemen karınla kızını arkadan dışarı gönder. Hemen.
Orada asker yok, eminsin değil mi?
Şimdilik güvenli.
Tamam. Gönderiyorum. Dragan'la konuştum. Arka taraftan çıkartacaklar sizi. Tamam mı?
Sen?
Ben sonra geleceğim.
Tamam, dikkatli ol.
Merak etme.
Askerler bizi öldürmeyecek değil mi?
Hayır kızım. Sen sakın korkma, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Ben sizi koruyacağım.
Söz mü?
Söz. Gelin benimle.
Bırakın kızı! Size son uyarım. Çıkın teslim olun.
Karımı vurdular. Karımı vurdular, kızımı vurdular. Karımı vurdular. Kızımı vurdular.
Şu leşleri bagaja kaldırın.
Tamamdır. İkisini de vurdular. Karımı da vurdular, kızımı da vurdular.
Dedim sana Mahmut. Katil bunlar. Cani bunlar dedim sana. Hemen kendini kurtarman lazım. Ben canın pahasına kolluyor olacağım seni, hadi.
Kızı ne yapayım?
Karınla kızına ne yaptılarsa sen de onu yap.
Komutanım sesleri kesildi, girelim mi?
5'ten sayacağım. Teslim olmazsanız içeri gireceğiz. 5! 4!
Ben koruyacağım sizi.
Söz mü?
Söz.
3!
Kalbin seni doğru yere getirmiş. Benim yardımıma ihtiyacın yok. Sen de hatırlamak istemesen burada olmazsın.
2!
Nazlı! Kızım. İyi misin?
Baba. Kaçtı. Kaçtı.
Feyzullah, Mansur!
Kimse yok.
Ben de kimseyi görmedim.
Hadi gidelim. Komutanım her yere baktık. Kimse yok. Kaçmışlar.
Nasıl yok ya? Nasıl yok? Buradaydı. Buradaydı. Buradaydı baba. O buradaydı.
Kim buradaydı kızım?
Ateş. Ateş buradaydı baba. Hatırlamıyor. Beni hatırlamıyor. Öldürmeye çalıştı beni baba. Ateş beni öldürmeye çalıştı. Buradaydı biliyorum. Buradaydı.
Tamam kızım. Tamam, bulacağız.
Ne olur bulun Ateş'i, buradaydı. Gözlerimle gördüm, yemin ederim. Yemin ederim buradaydı.
Tamam kızım, her yeri arayacağız. Bulacağız.
Bulacağız Nazlı. Buradaysa bulacağız, merak etme.
Buradaydı. Buradaydı, gördüm ben onu, buradaydı.
Nazlı, hadi gel biz arabaya gidelim. Çok korktun. Bir su içeriz.
Baba, baba ne olur bulun onu.
Bulacağız kızım.
Hadi gel.
Ne yapacağız komutanım?
Komutanım, Nazlı doğru söylüyor olabilir mi?
Şu an bir travma geçiriyor. Görmüyor musunuz? Ateşi gördüğünü sanıyor.
Görse zaten neden hatırlamasın ki Nazlı'yı komutanım? Beni öldürecekti diyor.
Belki de bir bilginin peşindedir. Onlara da oyun oynuyordur. Olamaz mı komutanım?
Ha, belki gerçekten hatırlamıyordur komutanım. Kazadan sonra hafıza kaybı yaşamıştır.
Hepsi olabilir. Fethi, durumu komutanlığa haber verelim. Arama kurtarma ekibine ihtiyacımız olabilir.
Emredersiniz.
Barış, Gökhan. Siz ekibe katılacaksınız. Ateşten bir iz bulur bulmaz biz hemen çıkıp geleceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi buluşma noktasına gideceğiz. Nazlı'yı bir an önce götürmemiz lazım.